Paylaşma ve yorumlarıma bok misillemesi mi yaptın? O çayımızı içmemişik. Bakacağız, bulacağız. Bakalım nereye yapmış ve bu rüzgarı çeviren şeylerle direkt odama sokuyor. Evet, bir tane buraya yapmış. Bir kabuksuz sümüklü böcek bok döşediği noktaya bırakmış. Yeni bırakmış çünkü demin buradaydım. Orada olsaydı görürdüm. Ve daha fazlası kablo böyle geliyor. Kablo yoluna yöntem belli. Daha fazlasını göremiyoruz. Buraya da bırakmış. Bu yeni yapıldı yani. Demin buradan kaldırdım. Olsaydı görürdüm. Evet. Kedicik. Beni mi seyrediyorsun? Hı? Evet, tek bir pislik mi bunu yapıyor? Tekrar bu şeyler de geldi. Nöbetçiler dinmiyor. O köşeye de yapmıştır kesin. Oraya giremiyoruz. Burada da sümüklü böceği bıraktı. <laughs> Böyle hiçbir şeyden çekinmeden güç gösterir gibi yapıyor. Evet, kaldırma başlıyoruz. Rüzgar yönünü bilerek tek bir pisliğin kokusunu odama sokabilen millet. Diğerlerini de kaldırıyoruz.
Allah'ım yarabbim. Ve bunlar cezasız kalıyor. Kaç komşu öldü. Daha şeytanlık vardır, karanlık göremiyoruz. Bir tane köpekli anında fırladı. Yeni biri. Minik bir köpekle. Oraya oturuyor. Belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parka. Benkin üstüne çıkarıyor. Üstüne vest ceket giydirmiş. Servis köpeği gibi. Çünkü servis videolarını yayınladık. Evet. Gaza getirmek için çingene amfetamin suratlı yeni asker oraya kuruluyor. Belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parka. Burası bizimdir bizim. Aha. İlk defa gördüğüm biri. Ordu, ordu be. Örgüte bak. Evet, kim o be? Kim bu gençler durmadan? E, senin gibi yetiştirdiğin oğlunun arkadaşları mı? Yok be. Onu da ben mi? E, bizim e, elimiz e, tüm gençlere uzanıyor. Çünkü o yaşta bu şeylere meraklılar. Ve uyuşturucuya. Yavaş yavaş alıştırıyoruz. Daha on on bir yaşından böyle şeyler yaptırıyoruz. Ve sonra burada bekliyor. Ben tesadüfen burada resmimi uzaydan çektikleri ve harita ararken suratımı gösterdikleri yere burada duruyor. Ben kendimi göstermiyorum. Sonra gidiyor buraya. Buraya gidiyor. Burada boruyu kırıp tonla sinek sokulduğu yere. Şimdi açtık. Dükkanı açtık.
Sonra geliyor geriye, elinde gazeteye sarılmış birayla. on on bir yaşında. Oğluyla beraber arkada gördüğün gibi aynı yaşta. Bira içiyoruz oğlumuzla. <laughs> Bu videoyu beğenmeyeceksin taksici. Evet. Yok be, çekecek bir şey yok. Telefonumdan paylaşamıyorum. Yükle düğmesi çalışmıyor. Gri renkte. İçeri girip e, bilgisayardan yüklemek zorundayım. Çünkü buraya geldim. Frekansı yedim.